Ninja Traders. Tek platform, sonsuz imkanlar.
Herkese selamlar. OKX Türkiye'nin katkılarıyla hazırladığımız haftanın ilk piyasa değerlendirme videosuyla tekrardan karşınızdayım. Piyasalar geçtiğimiz hafta saçma sapan bir geri çekilme yaşadı. Bitcoin'in aslında çok fazla böyle bir düşüş yaşamadığı halde altcoin'lerde çok ciddi satışlar gördük. Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi artık alışa geldiğimiz Bitcoin dominansının tekrardan yeni bir high yapması oldu. Şimdi gelelim güncel duruma. Bitcoin ne alemde? Altcoin'ler ne durumda? Ethereum böyle bir kafa kaldırır gibi oldu. Bu yapmış olduğu yükselişin devamı gelecek mi? Bunları tekrardan bir değerlendirmeye çalışalım. Bununla alakalı grafiklere girmeden önce şu uyarıda yapmak istiyorum ki videonun ilerleyen dakikalarında bununla alakalı da kendimce uyarıda bulunmaya çalışacağım. Şimdi en çok yapılan hatalardan veya en çok yapılan yanlış işlem stratejilerinden bir tanesi de fiyat her ne kadar USDT dominans özelinde bahsedeyim mesela. Fiyat her ne kadar şu direncin üzerinde kapanış yapmış olsa da, şu bölgeyi kazanmış olsa da bu bölgeden genellikle short işlemler açılıyor. Bu yanlış bir işlem stratejisi veya işlem mantığı değil. Sadece Bitcoin'e baktığımız zaman Bitcoin 4 saatlikte bizim destek bandımızı korumaya devam ediyor. Yani bu şu anlama geliyor. Bunu şu şekilde düşünebilirsiniz. Bu fiyat hala desteğinde, yani bu kırılım vermedi. Gelir burayı kaybederse ayrı bir senaryo. O zaman daha alt bölgeleri konuşmaya başlarız. Fakat Bitcoin desteğini kaybetmediği sürece sizin altcoin'lerde, yani şuradaki minnacık alabileceği bir tepki yükselişi, böyle ufacık bir tepki yükselişi sizin altcoin'lerde aldığınız short pozisyonlarda stop olmanıza sebep olur. O yüzden long alacaksanız da short alacaksanız da mutlaka doğru ve en güvenli bölgeyi beklemek gerekir. Yani her ne kadar sabretmek zor olsa da sabredenler mutlaka daha net karlılıklar sağlayacaktır. Şimdi Bitcoin'in güncel görünümünü değerlendirecek olursak geçtiğimiz haftalarda konuşmuştuk. Fiyat geldi, saatlik desteğini kaybetti ve 4 saatlikteki desteğine kadar bir geri çekilme verdi. Bu bölgeden almış olduğu tepki fiyata henüz bir tepe getiremedi. Yani daha kısa zaman dilimine ineyim. Bu kaybedilen, saatlikteki kaybedilen bölge kazanılamadı. Fitil olarak kalmış durumda. Bu bölgeye tabii ki daha yakın zaman diliminde baktığımızda şunu göreceksinizdir. 45 dakikalıkta bakalım mesela. Şu alana baktığımız zaman fiyat yapısı şu şekilde geldi ve ardından Bu bölgenin kazanılmasıyla beraber fiyat gördüğünüz gibi yüksek dipler, yüksek tepeler yapa yapa şu iç yapısı içerisinde yükselişini gerçekleştirdi. Bu noktada Bitcoin eğer ki şu anki görünümü pozitif, olası bir geri çekilmede tekrardan fiyat 103.650'lere gelebilir. Bu bölge altında kapanış gelmediği müddetçe fiyat tekrardan üst dirençleri test etmek isteyecektir. Bizim için önemli olan nokta bu, şu alan değil, marketin kaderini belirleyecek. Altcoin'ler gidecek mi, düşecek mi? İşte Haziran ayına geldik, Mayıs'ta düşüş olmadı, Haziran'da kesin çakarlar diye düşünen arkadaşlarımız için şimdi baktığımız zaman saatlikte, yani bizim 4 saatliğimiz, günlüğümüz zaten bullish. Saatlik zaman dilimizde yapımız bearish'e dönmüştü ve 4 saatlik desteği test etmiştik. Bu noktada şu şekilde bir beklentiye girebiliriz. Fiyatın son işte kırılımı getiren alanı şu bölge. Yani bizim son düşük tepemiz, ardından gelen son dibimiz şu alan. Biz şu bölgenin içerisindeyiz. Bu bölge içerisinde fiyat tepki alıp 4 saatlik destekten aldığı tepkiyle beraber bu fiyat saatlikteki bizim optimal trade entry bölgemize ve aynı zamanda fiyata desteği kaybettiren supply bölgesini test ederse marketin kaderini belirleyecek alan burası olacaktır. Fiyat gelip buradan red yiyip 4 saatlik desteğini de kaybederse altcoin'lerde daha alt bölgeleri, daha derin düzeltmeleri konuşabiliriz. O yüzden bu bölgeyi mutlaka alarmlayıp fiyat buraya geldiğinde bir acaba ne oluyor demek gerekir. Veya buraya geldiğinde bodozlama short işlem almak yanlış olacaktır. Fiyat oraya gelir mi tabii o da ayrı bir konu. Fiyatın hani geldi diyelim, düzeltme verdi, yükseldi. Düzeltme verdi, yükseldi ve fiyat artık bu bölgeye geldi. Şimdi fiyat bu bölgeye gelirken de kendi içerisinde şöyle hareketler yapacaktır. Bu hangi alanda kırılım verirse orada dikkat dememiz gerekir. Kırılım vermediği müddetçe bunu shortlamak gene hata olacaktır. Tekrardan bu kısmı söyleyeyim. Fiyat geldi diyelim şöyle. Saldı. Tepki aldı. Fiyata son high getiren bölgemiz burası. Döndü. Buralarda oyalandı. Fiyat yeni dip yapmadı. Ardından bir daha tepki aldı. Geldi şu bölgeden shortlayanları silkelemek için bir likidite aldı. İşte likidite aldı diye siz bunu buradan shortlarsınız. Fiyat geri çekilme verir. Desteğinden tepki alıp belki de devam eder. O yüzden bunları mutlaka kısa zaman dilimi içerisinde gözlemlememiz gerekir. Bitcoin bunu çok yaptı. Ethereum da gene bullish olduğu periyotta yapmıştı. Fiyat herhangi bir bearish emare vermeden bodozlama hurra short'a girmek yanlış olacaktır. Çünkü neden hani bunu çünkü dememdeki sebep, fiyat 4 saatlik desteğini nizami bir şekilde korudu ve geldi imbalansını doldurmasıyla beraber tepkisini aldı. Bu fiyat buradan belki Tekrardan ATH tazeleyecektir. Bunu bilemeyiz. Bunu sadece adım adım takip ederek gözlemlememiz gerekir. Negatif senaryodan konuşalım. Yani şu görünüme baktığımız zaman 4 saatlikteki görünümde, yani şu görünüm, şu fitilde pek hoş değil. Bu fiyat dediğim gibi gelip de şuranın altında kapanış yaparsa muhtemelen bu günlükteki desteğine kadar, yani bizim konuştuğumuz asıl gelirse değerlendirmek isteyeceğim dediğim bölge olan 95.000 94.800 bandına kadar bir geri çekilme görebiliriz. Yani buranın da üzerinde tabii ki şu alandan da tepki alma ihtimali yüksek. 97.800, ama benim asıl istediğim, beklediğim, gelirse güzel olacağını düşündüğüm bölge 95.800 bandı olacaktır. Hani 4 saatlik desteğin kaybı bu fiyatı bu bölgelere çekecektir. Yani Bitcoin ile alakalı şu an takip ettiğim fiyat yapısı, fiyat hareketi bu şekilde. Aynı zamanda şöyle bir baktığımız zaman hani böyle trendimsi, Kemal bu yapıları sever. Üçüncü temasları. Bu fiyat buraya gelirse üçüncü temasına denk gelmiş oluyor. Belki de dediğim gibi bu bölgeden yiyeceği redle beraber 4 saatlik desteğini de kaybedecek. Ardından şu şekilde bir fiyat hareketiyle beklediğimiz, konuştuğumuz destek bandına bir geri çekilme göreceğiz. Bunu da dediğim gibi bilemeyiz. Sadece adım adım takip etmemiz gerekiyor. Bu fiyat destek üzerinde olduğu sürece long bakmamız gerekiyor. Dirence geldiğinde de kırılım görürsek short bakmamız gerekiyor. Bazı arkadaşlar şey <laughs> diyebiliyor. Kimsenin bir şey bildiği yok. Öyle olursa böyle yaparım, böyle olursa şöyle yaparım diye. Kesinlikle kimsenin bir şey bildiği yok. Yapmamız gereken tek şey hani bir hayale kapılmak değil. Grafik ne gösteriyorsa, grafik ne veriyorsa onu değerlendirmek olmalı. USDT dominans grafiğinden şöyle kısaca bahsetmiştik. USDT dominans grafiğinde de hemen hızlıca tekrardan bir güncellemek gerekirse 4.62 bizim için önemli bir seviyeydi ve fiyat bu bölgeyi kazanmasıyla beraber yeni bir tepe getirmiş durumda. Şu anki güncel durumuna baktığımız zaman yani şunların hepsini kaldıralım. Şu dirençler kalsın. Fiyatın şu bölge, şu tepe fiyata son dip getiren alandı. Yani şu alan, biz şu alan içerisindeydik 4 saatlikte. Bu fiyat günlükte kapanış yapmadı. 4 saatlikte biz şu alan içerisindeydik. Şimdi bu aynı zamanda daha kısa zaman dilimi içerisinde 4.62 bizim için önemli bir seviyeydi. Bizim için birinci pozitif, USDT dominans özelinde söylüyorum. Birinci pozitif kırılım burada geldi. Asıl kırılım şu alanda geldi. Bunun vereceği geri çekilmede iki tane tepki alabileceği bölge var. O yüzden buraları takip etmemiz gerekir. Bunlardan bir tanesi 4.56-4.50 bölgesi olacaktır. Fiyat bu bölgenin de altına sarkarsa asıl yükseliş hareketinin başladığı, fiyata kırılımları getirtiren bölge olan 4.44 seviyeleri dikkat etmemiz gereken, her ne kadar market oluk oluk yükseliş yaşasa da bir bakalım ne olacak, bir kar alayım pozisyonlardan, 15 dakikalıkta bir inceleyeyim bakayım, hani herhangi bir bullish emare veriyor mu? Desteğe geldik ama buradan aldığı tepki bunu tekrardan götürecek mi, yükseltecek mi diye dikkat etmemiz gereken alan işte şu iki bölge olacaktır ki Bitcoin'de de zaten şu seviyeler muhtemelen dediğim gibi hem trendin üçüncü teması hem de optimal trade entry seviyesine denk gelen bölgelere tekamül ediyor olacaktır. Bitcoin dominans gene güzel bir geri çekilme yaşadı. Ethereum'un güçlenmesiyle beraber Ethereum Bitcoin paritesinin güç toplamasıyla beraber Bitcoin dominansta geri çekilme yaşıyor. Şu anki baktığımız zaman fiyat hareketine şunu kaldırayım. Fiyat şu alanda geldi, dip yaptı, yeni tepe yaptı. Geldi, dip yaptı, yeni tepe yaptı. Şu an bizim için 63.40 altında gelecek bir kapanış şunu düşünmemizi sağlar. Genel görünümüne baktığımız zaman bunun böyle çok fazla swing yapısını belirleyemiyorum. Çünkü hareketleri biraz değişik, tuhaf. Bu nerede günlük kırılım verdi, nerede vermedi onu tam kestiremiyorum. Ama şu görsele baktığımız zaman hani birazcık daha şöyle bir hava veriyor bana. Fiyat geldi, yeni tepe yapamadı. Ardından tekrardan bu bölgenin altını hedefleyecek gibi bir his yaratıyor. Ama bunun içinde ilk önemli olan bölgemiz 63.40'ların kaybedilmesi olacaktır. Bu bölgenin kaybıyla beraber fiyat tekrardan yeni bir dip yapmak için 62 seviyelerine geri çekilme gerçekleştirebilir. Ama bu dediğim gibi bunu sadece şey olarak baz almayın. Burayı kaybederse bu işte buralara gelecek, hurra longa abanalım değil. Tamamen gene söylüyorum. Birazdan gene farklı yapılarda olan altcoin'lerden bahsedeceğim. Kimi altcoin'in yapısı bearish'e döndü. Kimininki hala bullish. Bu bearish'e dönenlerde short pozisyon almak istiyorsanız bullish olanları, bullish yapısını koruyanları shortlamayın. Bearish emare verenlere short açabilirsiniz. Ama bullish olanları shortlarsanız fiyat düşmeyecektir. Bunun birkaç tane örneğini birazdan inceleriz. Bitcoin dominance alakalı düşüncem de şu anki güncel görünümde bu şekilde. Belki fiyat gelecek, buralardan aldığı tepkiyle beraber gidecek, 65.50'lerin de üzerine atacaktır. Bunu bilemeyiz. Sadece şu anki güncel fiyat yapısına baktığımızda bullish hareketi devam ediyor. Bizim için ilk böyle pozitif emare 63.40'ların altında yapacağı kapanış olacaktır. Ethereum'a da şöyle hemen hızlıca bakalım. Ethereum güzel bir şekilde fiyat tutundu bu alana. Geldi, direncin likiditesini aldı. Ben açıkçası bu marketin verdiği geri çekilmede iki tane likidite bölgesi gelir diye düşünüyordum. Hatta bunlardan bir tanesi de tam olarak şu seviyelerde. Fiyat bu bölgelere bile gelmedi. Hatırlayan arkadaşlar olacaktır veya beni takip eden arkadaşlar mutlaka bu cümleyi daha önce duymuştur. Ben bunu genellikle Bitcoin özelinde söylüyordum. Ethereum'un, şimdi göstereceğim o fiyat yapısını. Genel olarak bullish olan pariteler beklenen bölgeleri vermeden kendi iç yapısında bir likidite alımı gerçekleştirip yoluna devam edebiliyor. Şimdi Ethereum'a baktığımız zaman şunu şöyle 45 dakikalığa alacağım. Fiyat normal şartlar altında biz nereye bekleriz? Fiyat gelir, şuranın likiditesini alır şu geri çekilmede, şu bölgeden pozisyona imbalansını doldurur. İşte şu bölgeden pozisyon alır, dirence kadar tutarız derdik. Fakat bunu sadece biz demiyoruz. Birçok trader düşündüğü için fiyat geliyor. Şu düşüşte dip yaptıran şu alandan pozisyon alanları Silkeliyor. Şuradan pozisyon alanları şu bölgede silkeliyor. Ardından retestini atıyor ve yukarı doğru tepkisini alıyor. Şimdi Ethereum özelinde bu düşüşü, yani şu dibi getiren alan neresi? Tam olarak 2589 bandı. Fiyat bu bölgeyi şu anda kazanmış durumda. Yani bunun iç yapısındaki görünümü artık bullish diyebiliriz. Bunun vereceği geri çekilmede ilk tepki almasını bekleyeceğimiz alan doğal olarak hem eski tepelerin olduğu hem de fiyata yapıyı bullish'e çevirttiren alan olan 2560-2535 seviyeleri desteği olacaktır. Bu gelir buradan aldığı tepkiyle beraber belki de tekrardan 2736'ları test etmek isteyebilir. Fiyat şu şekilde bir hareket gerçekleştirirse gene bu bölgelerde dikkat etmemiz gerekir. Neden bu bölgelerde dikkat etmemiz gerekir onu da söyleyeyim. Çünkü biz hala günlükte çok önemli bir direncin altındayız. Bu fiyat direnci her ne kadar kazanmak istiyor olsa da bu direncin üzerinde günlük kapanış gelmediği sürece bu fiyat döner alt desteklere kadar gelir. Bunu şimdi böyle söyleyince, Ethereum üzerinde bunu söyleyince bazı arkadaşlarımız kızacaktır veya saçmalama lan ne anlatıyorsun sen diyecektir. Ethereum'un şu görünümü hafızanıza yazın. Hemen mesela Bonk örneğinde bakalım. Bonk'ta mesela şunu söylemiştim. Gene benzer önemli bir alandı şurası. Fiyat bu bölgeyi kazanamazsa şuraya gelir dediğimde kimse ciddiye almamıştır muhtemelen veya imkansız gelmiştir. Hatta videoda da gene şey demiştim. Fiyat yapısı geçtikten sonra şu düşüşü görünce muhtemelen birçok trader ulan ne güzel bölgeymiş, ben buradan niye shortlamadım diye kendine kızacaktır. Veya aynı şekilde WIF çok önemli bir dirençteydi. Bir geri çekilme yaşadı. Nereye kadar geldi? Videolarda konuştuğumuz 80 bölgesine kadar bir geri çekilme verdi ve %45'lik bir düşüş gerçekleştirdi. Baktığınız zaman ciddi bir orandır. O yüzden Ethereum'da buralara gelmez ya saçmalama demeyin. Gene hani bu altcoin'lerde şu alan ne kadar önemliyse Ethereum'da da 2860-2750 bölgesi aynı öneme sahip direnç bölgesi. Bu bölgenin üzerine atarsak oh yırttık deriz. Bu bölgeyi fiyat ısrarlı bir şekilde kazanamazsa bu tekrardan geri çekilme yaşayıp 2150'lere kadar bir geri çekilme görebiliriz. LDO konuştuğumuz destek seviyesinden tepkisini aldı. Geçtiğimiz haftaki videoda 1 dolar seviyesinin üzerinde kapanış yapması lazım ki devam edebilsin demiştik. Bu bölgede likidite alımı gerçekleştirdikten sonra fiyat günlükteki desteğine kadar bir geri çekilme verdi ve ardından %15'lik bir tepki almış durumda. Gene aynı cümleyi kuracağım. Bu fiyat eğer ki yoluna devam edecekse, eğer ki yükselmek istiyorsa fiyat buradan aldığı tepkinin ardından 1 doların üzerine atması lazım ki bu yukarı yönlü hareketlerini devam ettirebilsin. Ama fiyat 1 doları kazanamadığı sürece tekrardan gelir. Şöyle Oyalanır gelir. Bu bölgeden tekrardan red yerse ve bir geri çekilme yaşarsa muhtemelen bu günlükteki desteğini de kaybetme tehlikesi olur. O yüzden Ethereum LDO tutan arkadaşlarımız varsa LDO bu Ethereum staking muhabbetini çok fazla konuşuldu ama beklenen performansı bir türlü gerçekleştiremedi. O yüzden riskinizi düşük tutun. Şu an gelip de şuradan pozisyon almadıysanız buralardan çok böyle pozisyon almanızı tavsiye etmem. Dediğim gibi bu 1 doların üstüne kapanış yaparsa devam edecektir. 1 doların üstünde kapanış yapsın ya bu bölgeden ya da geri çekilmesinde şuralardan pozisyon alıp tutmayı düşünebiliriz. Şu anki görünümü hoş değil. Bu belki de gelecek, bir likidite alacak, ardından yoluna devam edecektir. Çünkü LDO'nun market maker'ı kimse gerçekten kanser etmeyi güzel başarıyor. Popcat'le alakalı Popcat'i şöyle günlükte göstermek istiyorum. Fiyat destek bandında işte marketteki bullish yapısını sürdüren altcoin'lerden bir tanesi. Fiyat her ne kadar likidite almış olsa da fiyatın yapısı şu şekilde ilerlediği için döndü, high getiremedi, geldi bu bölgeyi kaybetti. Günlükte son high getiren bölgesine likiditesini aldı ve ardından fiyat kapanışı buranın üzerinde yaparak şu anda yoluna devam ediyor. Popcat özelinde şunu söyleyebilirim. Popcat ve bazı altcoin'lerde bu bullish yapı hala devam ediyor. O yüzden short alacaksanız bunlarda değil de yapıyı bearish'e çevirten altcoin'lerde short bakmanızı tavsiye edebilirim. Popcat özeline gelecek olursak tekrardan fiyat son dibini getiren, hani iç yapısında da görünümü bullish'e çevirmiş durumda. Şu alanda son dibi getiren bölge burası. Bu bölgenin kazanılması, yani bu bölge dediğimde 38-60'lar kazanmasıyla beraber fiyat yeni bir tepe getirdi. Ardından dönüşünde bu bölgeler long için alım fırsatı olacaktır. Buradan aldığı tepkiyle beraber tekrardan fiyat bir üst direnci olan 44-46 seviyelerine kadar gene bir yükseliş gerçekleştirebilir. Bu alanın da üzerinde tutunması durumunda 53 seviyeleri gene direnci olacaktır. Yapısı bullish olduğu için hani fiyat açıkçası 64'lerin de üzerine atarak yeni bir tepe yapması sürpriz olmaz ama bunun için de ilk önce burayı kazanması, ardından bu direnci kazanması lazım ki biz finalde fiyat günlükte yeni bir tepe getirecek diyebilelim. Mesela aklıma geldiği için söyleyeceğim hemen. Şöyle Fartcoin'e bakalım. Fartcoin marketin son dönemlerde en çok kazandıran, en güzel kazandıran meme coinlerinden bir tanesiydi. Şimdi fiyat yapısını inceleyecek olursak fiyat nasıl gelmiş bir bakalım. Tepe yapmış, dip yapmış. Tepe yapmış, dip yapmış. Tepe yapmış, dönmüş bir likidite almış. Ardından yeni bir tepe yapmış. Dönmüş, dip yapmış, ardından yeni bir tepe yapmış. Ta ki nereye kadar? Bu fiyat gelmiş şu alanda bu bölgenin kaybetmesiyle beraber yapısını bearish'e çevirmiş. Bu Fart özelinde söylüyorum. Yani şu alt destekten tepki almış olması, evet, bu bölgeden long pozisyon alınabilirdi, değerlendirilebilirdi. Buradan pozisyon alan arkadaşlarımız %15'lik, %18'lik güzel bir karlılık sağlamış durumda. Fart özelinde söylüyorum. Artık şunu kurgulamaya başlayabiliriz. Bu fiyat olur da direncine gelirse bizim şu bölgeler, şu alan short için risk almamız gereken bölgelerden bir tanesidir. Neden? Çünkü biz biliyoruz ki artık bunun yapısı Bir işe dönmüş durumda. Bu fiyat gelir, red yer gelir, şöyle oyalanır oyalanır. Artık bu bölgeye geldiğinde biz stop olmaktan korkmadan, stop olacağımız miktarı tabii ki ayarlayarak, riskini analiz ederek bu bölgelerden short bakmaya, short konuşmaya başlarız. Çünkü biliyoruz ki artık bu fiyat yapısı şu alanın kaybedilmesiyle beraber bir işe döndü. Yani gelip de şuradan tepki aldı, ben bunu yeni tepeye kadar tutayım şeklinde yorumlamak yanlış olur. Bu fiyat gelip Optimal Trade Entry seviyesinden de red yiyerek bir düşüş gerçekleştirebilir. Veya gelip tam olarak yani şu bölge içerisinden de 1.31, 1.38'lerden de red yiyip bir geri çekilme gerçekleştirebilir. Bunun da konfirmasyonunu işte Bitcoin direncine geldiğinde partı takip etmek lazım. Atıyorum şu alandaysa buradan shortlarız. Fiyat daha güzel yükselmiştir. Gelip bu bölgelere şu alanda olursa bu bölgelerden short pozisyon alırız. Bunu da bu şekilde takip etmek gerekir. WIF güzel bir alandan güzel bir tepki aldı. Konuştuğumuz bölgelerden bir tanesiydi. Buraya gelirse mutlaka ben risk alacağımı belirtmiştim. Elimde var, tutuyorum hala. Şu an fiyat direnç bandında, direnç bölgesini kazanabilmiş değil. Baktığımız zaman bu fiyat direncini kazanamadığı için, yani şu bölge, ben bu bölgede pozisyonundan ciddi oranda kar aldım bu arada. Fiyat bu bölgeyi kazanamadığı için dönüp bir alt desteğine gelirse sürpriz olmamalı. Sürpriz olmamasının sebebi de dediğim gibi bu fiyatı şuradaki yapıyı bozduran kararsızlık mumunun bulunduğu, imbalance'ın bulunduğu alan test edildi ve şu anda bir geri çekilme yaşıyor. Bunu şu şekilde bakabilirsiniz. Mesela benim elimde de pozisyonum olduğu için söylüyorum. Bu fiyat gelip de şu alanın altında bir kapanış yaparsa elimde kalan miktarı da eriyen karı düşünmeden, bakmadan kapatırım. Bu fiyat bu bölgenin altında kapanış yapmazsa eğer demek ki yoluna devam edecektir şeklinde bunu değerlendirmek gerekir. Oldu diyelim, fiyat geldi. Burada kapanış yaptı. Tepki aldı. Hop alt desteğine geldi. Yani o zaman da %7, %8 aşağıdan tekrar bir değerlendirmeyi düşünürüm. Ama bu bölgenin altında da gene kapanış verirse bekleyeceğim yer 78'lerin de altı olacaktır. Neden bu bölge olacaktır diyorum. Çünkü fiyat yapısına baktığımız zaman fiyat şu alanda çok sert bir düşüş yaşadı. Yani şurası aslında bir bütün. Şurası da kaybettiği yatay bölge. Bunun bu bölgeyi kazanıp kazanamayacağını ben bilemem. Bunun için de ilk emarem dediğim gibi 94'ün altında vereceği kapanışta elimdeki pozisyondan komple çıkarım. Vereceği geri çekilmeyi de gözlemlerim. Fiyat atıyorum bu bölgeden tepki almasını gerektirecek bir şey olmaz. Neden olmaz? Çünkü yapısı hala bir iş. Bu gelip böyle tepki alır, almaz değil, %1-2 kazandırabilir belki ama ardından şu bölgelere gelirse, bir alt desteğine gelirse sürpriz olmamalı. Oyun planını mutlaka buna göre ayarlamak gerekir. Baktığımız zaman da WIF ile alakalı mesela dün bizim Discord'da da bu muhabbetler olduğu için söylüyorum. Hani fiyatlar şu bölgelerdeyken birçok kişi videonun başında söylediğim gibi short bakıyordu USDT kazandığı için. Ama teknik görünümüne baktığımız zaman bu fiyatı buradan shortlayacak, sırtımıza yaslayabileceğimiz bir stop noktası olmadığı için hatalı bir işlem olurdu. Bu bölgeden short açmak yerine şu dirençten shortlayıp en azından şöyle bir setup veya en azından şöyle bir işlem almayı değerlendirebilirdiniz. Nereye kadar? İşte şu şekilde bir short pozisyon almayı düşünebilirdiniz. Çünkü en azından derdiniz ki ya yatayı kaybetti, ben yatay üstü stoplu bunu shortluyorum. Bir kademe 88.50'lerden TP alırdınız. Bir kademede bu 78'lerin likiditesinde pozisyonu kapatmayı düşünebilirdiniz. Yani bakış açısı anlamanız açısından anlatıyorum. Bilmiyorum faydası var mı, faydalı oluyor mu? Gelelim Render'a. Render'da benim Twitter hesabımdan paylaştığım alım yapıyorum dediğimde aldığım altcoin'lerden bir tanesiydi ve stop olduğum altcoin'lerden gene bir tanesi oldu. Baktığımız zaman tepki aldığı yer güzel bir yer, kötü bir yer değil ama bu market yapısını kaybetmiş durumda. Render'a baktığımız zaman Render geldi, high getirdi, döndü, düzeltmesini verdi, high verdi ve ardından yapısını tekrardan bearish'e çevirmiş durumda. Bu eğer ki yükselirse bunu shortlayacağımız ilk bölge tam olarak şu yatayda kaybettiği direnç olan az önce WIF örneğinde olduğu gibi gelirse buralardan short pozisyon düşünülebilir. Buradan red yemesiyle beraber de bu günlük desteği olan 3 dolar 2.50 aralığına kadar bunda da bir geri çekilme görebiliriz. 2.50 altında herhangi bir kapanış yapmadığı sürece tekrardan bu fiyat tepki alıp ardından yükselişini devam ettirebilir. Ama hani ciddi bir orandır tabii ki burası. Bu bölgelere geldiğinde sadece yapısını izlemek lazım. Nasıl ki videonun genelinde işte geldi, işte şurası son dip yaptıran bölge, burayı kazandı, pozitif bunun görünümü dediysek bu alan içerisinde de öyle bir fiyat hareketi izlememiz gerekir. Şu kırılımı gördüğümüz yerde artık render günlükte desteğinde, bu bölgede de bullish bir emare verdiği için ben işte şu alanlardan longlayayım, stopumu şuraya atayım, bunu birazcık daha böyle swing olarak tutayım şeklinde yorumlayabilirsiniz veya düşünebilirsiniz. Şu an markette tam olarak görünüm benzer şekilde aynı. Şu an baktığımız zaman işte bir Popcat gibi bullish olanlar var, bir render gibi bearish olanlar var. Şu an düşse de sürpriz olmayacak market, yürüse de sürpriz olmayacak. Yürüse diyeceğiz ki ya Bitcoin destekteydi ama düşse de diyeceğiz ki ulan işte bak yapısını bearish'e çevirmişti. Buradan da retest atıp düştü. Hani WIF örneğinde olduğu gibi. O yüzden mutlaka ama mutlaka WIF grafiğini anlatırken söylediğim gibi elinizde pozisyon varsa düşüp düşmeyeceğini bilemeyiz. Elinizdeki pozisyonlarda en azından pozisyonları stoplamayı düşünüyorsanız veya pozisyon kapatacaksanız da tabii ki en tepede kapatmak daha tatmin edici olacaktır. Ama bu fiyat bu bölgeyi, yani fiyata Son dibinden sonra tepe getiren bölgesini, yani şu alanı kaybetmediği sürece bu fiyat gelir, oyalanır, oyalanır. Ardından bir tepki alır, yoluna devam eder. Siz şu alanda panikle satıp silkelendiğinizde kalırsınız veya ne bileyim elinizde pozisyon varsa stoplarınızı bu bölgenin altına taşıyarak pozisyonu tutmaya devam etmeyi düşünebilirsiniz diyerek bugünkü videomuzu da burada noktalayalım. Perşembe günkü videoda biraz daha farklı altcoin'leri değerlendirmeye çalışırız. Bugünkü videoda benim bahsedeceklerim, benim anlatacaklarım bu şekildeydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizler için faydalı, keyifli, güzel bir video olmuştur. Bir sonraki videomuz Perşembe günü. Perşembe günkü videoda görüşene dek herkese güzel, keyifli, kazançlı haftalar.
OKX TR.